Ve en önemli nokta festival. E, paydaşları kimler festivalin? Ne zaman başlayacak?
on yedinci Geleneksel Turna ve Tatlısu Levreği e, Şenliği'nin, festivalin paydaşları e, Amatör Balıkçılık Federasyonu, A B A F, kısa adı A B A F. E, Kamader'le birlikte e, bir proje hazırladık. Bu projeyi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, e, Kocaeli Kent Konseyi e, Yerel Destek Programı kapsamında biz bu projeyi sunduk. Proje e, değerlemeye alındı. Projenin asıl adı e, Geleceğimiz için Doğada Buluşuyoruz projesi.
Evet.
Bu festivalle, bu projenin içerisinde yapacağımız beş etkinlikten bir tanesi. Ama en büyük e, etkinliklerden bir tanesi. Projenin kapsamında farklı neler var dersek, ağaçlandırma var. Başiskele'de bunu yaptık. Çocuklarla beraber fidan dikimi yaptık. Mevsimi geçmesin diye biz bunun ilk etkinliğimiz ağaçlandırma etkinliğiydi. Başiskele'de bunu gerçekleştirdik. Yine yaklaşık beş yüze yakın çocuğumuza tohum topu yaptık. Tohum topu, tohumları bir toprağın içine sıkıştırdık. Bunları kuruttuk. Şu anda hali hazırda bekliyor. Bu etkinlik kapsamında onları saksılarla buluşturacağız, sulayacağız ve fidan haline getirdikten sonra bunları da toprakla buluşturacağız. Çocuklarımıza kuş yuvaları temin ederekten doğaya kuş yuvaları, ağaçlara kuş yuvaları açacağız.
Evet.
Projenin içerisinde bu etkinliğimiz de var. Ve son olarak da çocuklarımıza balıkçılık eğitimleri vereceğiz. Bu festivale de işte Kandıra Belediye'mizin ev sahipliğinde Kocaeli Valiliği, Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü, Jandarma, Deniz Ticaret Odası Kocaeli Şube Başkanlığı, Lider İzcilik Kulübü, bunların Kent Konseyi ile birlikte bunların hepsi bu etkinliğimize bizim destek veriyor.
Evet.
Körfez'de, Merkezi Körfez'de bulunan Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği ile iletişime geçtik. Onlar da eski bir dernek. Birçok eğitim çalışmaları var. İşte afetlerle ilgili birçok onların da organizasyonları var. Kendilerini bizim organizasyonumuza davet ettik. Dedik ki hani bize burada nasıl bir şey yapabilirsiniz insanları bilgilendirme ve bilinçlendirme açısından. Sağ olsun yönetimi onlar da seve seve kabul ettiler. Bizim cumartesi akşamı yaklaşık işte sekiz buçuk dokuz gibi o aralıkta doğal yaşam ve doğada yaşamla ilgili onların da orada güzel bir sunumu olacak.
Evet.
Onun haricinde bu organizasyonda mesela bizim işte az önce Kandıra'mızın kültürel Yerlerinden bahsettik ama mesela yöresel tatları var. Keşkek, cumartesi akşamı yaklaşık iki üç bin kişiye keşkek dağıtımı yapılacağız.
Evet.
Cumartesi günü yine Kandıramızın mancarlı pidesini dağıtacağız.
Çok güzel.
Bizim festivalimiz Cuma günü başlıyor.
Evet.
Geçmiş yıllarda bu sadece cumartesi akşamı, işte pazar günüydü. Bizde burada talep çok olunca biz bunu cumaya aldık.
Arttırdınız sayısını.
Cuma günü biz şimdi saat onda burada malzemelerimizi alacağız. Alana gideceğiz. on dokuz itibariyle katılıma göre hani e, sembolik olaraktan müzikli eğlenceler olacak. Şimdi biz cuma akşamı gelen misafirlerimizden Kandıra gezisine katılacaklardan, diğer illerden katılacak olan kişilerin sürekli anons ediyoruz orada biz zaten. Bunları kaydını alıyoruz. Kaç kişi gelecek? Yarın sabah işte elli kişi, altmış kişi, yetmiş kişi Kandıra Kültür Gezisi'ne katılmak istiyor.
Evet.
Biz bu listeyi Kandıra Belediyesi'ne sunuyoruz. Saat onda başlıyorlar. Bunlar e, iki otobüs veyahut da yetmezse üç otobüs tarzında. Bunlar Kandıra gezisine gidiyorlar, geliyorlar rehber eşliğinde. Saat on altı itibariyle bizim çocuk oyunlarımız başlıyor.
Evet.
Bu sene yine aynı şekilde ilk startı biz Kocaeli Jandarma Komutanlığımızdaki arkadaşlarımızla vereceğiz.
Hı hı.
E, aynı zamanda biz saat o arada da diğer etkinlikler de başlayacak. Çocuklar isterse jandarmanın oradaki parkurunda eğlenecekler, isterlerse diğer bölgede eğlenecekler. Çuval yarışı, işte yumurta yarışı, yoğurt yarışı, halat çekme vesaire tarzında buradaki renkli görüntüler sahne olacak. Engin abi bahsetti Afet Gönüllüleri Derneği'nden.
Evet.
Lider İzciler Kulübü'nün gösterisi olacak. Saat işte yirmi otuz böyle hava karardığı zaman bir de şimdi bizim şeyimiz var, hani şu ateş var.
Hı hı. Evet, çok güzel. Herhalde festivalin en güzel görüntüsü.
Gördüğün gibi yani bizim isteğimiz yani bu ateşi
Sabaha kadar yanan bir ateş.
Öyle mi?
Tabii sabaha kadar yanıyor.
Çok güzel.
şimdi bu ateşi bu ateşi biz genelde protokolle yakmayı hedefliyoruz.
Mehteran da var.
Peşinden şimdi ateşi yaktıktan sonra orada da gördün Kartepe Genç Mehteran takımı her sene zaten bizimle birlikte.
Evet. Evet. Evet.
Onların o alana bir girişleri var.
Kartepe Genç Mehteran takımı dedi ama aslında Kartepe Çocuk Mehteran takımıydı. Bizim yarışmalarda büyüdüler.
Saat on bire kadar yani yirmi üçe kadar burada eğleniyoruz biz şimdi.
Hı hı.
yirmi üçe kadar her şey çocuklara bağlı.
Evet.
Yani gençlerimize, çocuklarımıza her şeyi onlara odaklıyoruz. Bu sefer büyükler bize gönül koyuyor. Ya hadi biz de eğleneceğiz. Tamam kardeşim, hadi siz de eğlenin. Başlıyoruz şimdi orada, hani canlı müzik yok ama biz bilgisayar üzerinden orada müzik çalmaya onları da eğlendiriyoruz.
Evet.
Saat yirmi dörtte müziği sonlandırmak kaydıyla. Yanan ateşin etrafında herkes oturuyor.
Başlıyor çekirdeğini çıtlamaya, muhabbet koyu sabaha kadar.
Evet.
Ama tabii ki isteyen istirahatini gidip edebiliyor.
Hı hı.
Bu arada hani kimse kimseyi de rahatsız etme. Sürekli bunlardan anons yapıyoruz. Kimse kimseyi rahatsız etmesin, rahatsız etmeye hakkı yok diyerekten de bu şekilde.
Biz e, çocuk oyunlarına katılan kayıt masamız oluyor.
Hı hı.
Evet.
Alanda kayıt masamız var. Bir çocuk oyunlarına katılanların kaydını alan, bir de balık tutma yarışmasına kayıt olacakların kaydını alan iki tane kayıt masamız var. Çocuklarımızın hepsini, yani yarışmalara katılmak isteyen tüm çocuklarımızın hepsini kaydını alıyoruz, bilgilerini alıyoruz ve onlara bir yarışmacı kartı veriyoruz. Yani her şey. Ve o yarışmacı kartıyla çocuklar oyunlara katılıyorlar.
Hı hı.
Yarışma bittikten sonra da o yarışma kartıyla oltasını alıyorlar. Pazar sabahı saat dört buçukta biz sabah kahvaltısı dağıtıyoruz. Balık tutma yarışmasına katılacak.
Hı hı.
Bizim ortalama dört yüz elli beş yüz kişi gibi oluyor. Bu sene biraz daha talebin fazla olacağını zannediyoruz. Balık tutma yarışmasına bu rakam herhalde beş yüzü geçecek bu sene. Sadece balık tutma yarışmasına katılacak kişi sayısından bahsediyoruz.
Evet.
Sabah saat altıda e, şartnameler, işte kurallar okunduktan sonra, kahvaltı işi bittikten sonra sabah saat altıda biz e, balık tutma yarışmasının startını vereceğiz.
Hı hı.
E, göletimiz zaten e, görüntülerde de gözüküyor, sağ ve sol taraf olmak üzere.
Evet, evet.
Yaklaşık on iki buçuğa kadar değerlendirmeler e, sürecek.
Evet. Hı hı.
Bu değerlendirmeler neticesinde e, ödül e, törenine geçiş. O arada tabii dediğim gibi yöresel ikramlarımız olacak. Onlar bir taraftan dağıtımı olacak.
Hı hı.
Saat bir gibi de ödül törenine başlatmayı planlıyoruz. İşte protokol konuşmaları, ondan sonra derecelerin açıklanması ve ödül töreni. Ee, yine çeşitli ikramlarla beraber e, organizasyonu bitirmeyi düşünüyoruz. Şimdi Kandıra'nın yöresel ikramlarından bahsettik. Yine Kandıra'nın işte manda yoğurdu mesela olmazsa olmazımızdır.
Evet. Tabii.
Kandıra Ziraat Odası e, sağ olsun, e, Kandıra Ziraat Odası Başkanımız Erdal Çetin Bey geçen sene bizzat işte Kandıra yoğurdunu ikram etti.
Evet.
Bu sene de yine aynı şekilde e, ikram etmeyi edeceğiz dedi.
Hı hı.
Yine e, gelen misafirlerimize e, Kandıra'nın dediğim gibi yöresel tadlarını tadlandıraraktan organizasyonumuzu bitirmeyi planlıyoruz.